Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomu sizlerden gelen öneriler üzerine hazırladım. Bugünkü konumuz kapalı havuzlar. Kapalı havuzlar arkadaşlar açık havuzlarla birebir aynı çalışma prensibine sahip. Her ikisinde de skimmer ya da denge deposundan çekilen suyun filtre edilmek suretiyle havuza geri basılmasıyla, basılma sistemiyle çalışmakta. Kapalı havuza açık havuzdan ayrıca ısıtma ve iklimlendirme sistemleri bulunmakta. Kapalı havuzlarda en başta yaşanan problemler bağlı klor problemi, düşük pH problemi, nem problemi ve sıcaklık problemi yer almakta. Arkadaşlar bağlı klorun kapalı havuzlarda yaygın olmasının ve kronik bir problem haline gelmesinin temel nedeni düşük tutulan klor seviyesinden kaynaklanmakta. Bildiğiniz üzere daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Açık havuzlarda bir ile üç P P M arasında olan serbest klor, kapalı havuzlarda bir ile bir buçuk P P M arasıyla sınırlı. Dolayısıyla biz burada klor seviyemizi bir ya da sıfır nokta dokuz civarında tuttuğumuz zaman bağlı klora elverişli bir hale oluşmasını tetikleyecek hale getiriyoruz. Nitekim havuzu da zaten biz kullanıcılar kirletiyoruz. Neden? Çünkü havuz kullanma kurallarına ne kadar riayet edersek, uyarsak o kadar sağlıklı bir havuzda yüzeriz arkadaşlar. Ee, bunun için de mutlaka e, duş almalıyız, bone takmalıyız, ayak havuzumuz olmalı. Bunları uyarsak ve uygularsak havuza daha az organik kirlilik getirmiş oluruz ve böylece bağlı klor e, oluşma ortamını da minimize etmiş oluruz. Bunun yanında benim nacizane önerim e, kapalı havuzlarda da serbest klorunuzu iki P P M'in altına düşürmeyin. Bu oluşumu baskılayabilmek adına. iki P P M'in altına düşmediği takdirde bu bağlı klor oluşumu daha minimize olacaktır. Ne demiştik daha önceki videolarda? Bağlı klorun oluştuğunu nasıl anlıyoruz havuzda? Havuzdan yoğun biçimde klor kokusu aldığımız zaman gözlerde kaşıntı ya da kızarıklık meydana geldiği zaman diyoruz ki biz bu havuzda bağlı klor var arkadaşlar. Ee, kapalı havuzlarda bunun yaygın olmasının sebebi de dediğim gibi bir ile bir buçuk P P M arasında olması. Bunu iki P P M civarında tutarsak aşabiliriz arkadaşlar. Gelelim ikinci konuya. E, genellikle kapalı havuzlarda e, çoğunlukla şebeke suyu kullanılıyor. Bildiğiniz üzere de şebeke suları belirli bir şartlandırmadan geçerek e, gerek evlerimize gerek işte iş yerlerimize geliyor.
Dolayısıyla e, belirli şartlandırmalara tabi tutulmuş suyun alkalinite değeri de bundan etkileniyor haliyle ve daha düşük oluyor. Kuyu sularında üç yüz üç yüz ellinin üzerinde olan alkalinite değerleri şebeke sularında iki yüz P P M civarında geliyor ve halihazırda havuzu kullanmaya başladığımız andan itibaren atmış olduğumuz pH düşürücülerle bu alkaliniteyi de gitgide aşağıya çekiyoruz ve pH'ımız belli bir seviyeden sonra hiç yukarı çıkma eğilimini terk ediyor ve olduğu yerde kalıyor. Bu da arkadaşlar bir sorundur. Genellikle benim pH'im hiç çıkmıyor, çok güzel deyip buna sevinenler de var ama ne yazık ki o arkadaşların havuzlarında da küpeşteler ve derzler aşınıyor. Çünkü su asidik bir hal alıyor. Burada da karıştırılan bir husus şu. E, genellikle pH'in düşük seyrettiği durumlarda pH yükseltme kimyasalı kullanarak, pH yükselticiler kullanılarak sadece pH'i yükseltiyoruz. Fakat bunun bizim suyumuzun alkalinite değerine bir katkısı olmuyor. Buradaki ince detay şu arkadaşlar. pH normal şartlarda zaten yükselme eğiliminde olan bir parametredir. Dolayısıyla eğer o eğiliminden artık vazgeçmişse farklı bir problem var demektir. Bu problemin adıdır alkalinite. Dolayısıyla biz öncelikle alkalinite değerimizi yükseltmeliyiz ki pH tekrar o formuna çıksın ve günlük yükselme eğilimine otomatikman kendisi başlasın. Böylece bir çözümle iki sorunu ortadan kaldırabiliriz arkadaşlar. Alkalinitenizi ölçmeniz için de ayrıca haplı kitler de mevcut arkadaşlar. Bu konuyla ilgili de sorular geliyor. Üçlü test kitleri var. Marka vermek istemiyorum. İnternetten araştırabilirsiniz. Hem serbest klor ölçüyor, hem pH ölçüyor, hem alkalinite değerini ölçüyor. E, alkalinitede de biliyorsunuz ki otuzda yüz seksen P P M arasıdır Sağlık Bakanlığı yönetmeliği uyarınca. E, alkalinitenizi yüz elli civarında tutabilirseniz bu alkalinite düzenleyici dediğim e, yardımcı kimyasallarla e, çok başarılı sonuçlar alırsınız ve böyle bir problem bir daha yaşamazsınız. Bir diğer sıkıntı ise arkadaşlar e, suyun ısısıyla alakalı meydana gelen problemler. Burada e, bunu ikiye ayırmak istiyorum. Bir, e, ısıtma sistemleriyle, iki, e, ortamın hazırlanmasıyla ilgili olarak. Öncelikle e, mekanik olan tarafa geçmek istiyorum, arka tarafa. Şimdi arkadaşlar burada e, son yıllarda artık genellikle site içlerinde ya da ticari havuzların e, küçük olanlarında kombiler tercih edilmeye başlandı. Bu kombiler de arkadaşlar iki gruba ayrılıyor. Bir endüstriyel tip kombiler var. Bir e, ev tipi kombilerimiz var. Bildiğimiz kombiler. Şimdi örnek olsun diye söylüyorum. Yani teknik verileri e, dikkate almayın lütfen. Bu tamamen örnek. Anlay- e, anlatabilmek adına size şey yapıyorum. Örnek veriyorum, yüz tonluk bir kapalı havuzumuz var. Ve burasının işte kırk sekiz saat içerisinde ısınması için bir eşanjör aldık. Efendime söyleyeyim, bir de kombi tercih etmemiz gerekiyor ve bu kombinin de altmış bin kilokalorilik enerji vermesi gerekiyor diyelim. Şimdi bizim karşılaştığımız sorun şu. Biz gidiyoruz mesela iki tane ev tipi otuz binlik kombi konulmuş, birbirine seri bağlanmış. Buradaki sorun şu. Ev tipi kombilerin çıkış hattı genellikle yarım parmak olur. Yani suyun geçebileceği hacim çok dardır. Dolayısıyla sizin aşağıdaki eşanjörünüzün girişinin çapı otuz ikilik ya da ellilik olması artık burada bir şey ifade etmez. Çünkü oradan geçebilecek olan suyun hacmi oldukça dardır. Ama endüstriyel tip kombilerde çıkış genellikle otuz ikiliktir. Dolayısıyla aşağıda otuz ikilik bir girişi olan e, eşanjör aldığınız zaman bu birebir o size verilmiş olan teknik verisel rejim sürelerini yakalama fırsatını sunabilir. Fakat diğerinde maalesef bu süre e, değil kırk sekiz saat, işte üç gün, dört gün, hatta bir haftada ne yazık ki ısınan kapalı havuzlar var. Dolayısıyla burada e, özellikle bunların ilk yapımı sırasında bu kısmına dikkat edilmesini öneriyorum. Gelelim ikinci kısım, yani e, bu sistem sağlıklı, e, doğru tercih yapılmış fakat kullanıcılar tarafından sürekli su soğuk deniliyor. Şimdi arkadaşlar kapalı havuzlarda bir de Sağlık Bakanlığı yönetmeliği uyarınca şöyle bir parametrik aralık çıkıyor karşımıza. Yetişkinler için yirmi altı ila yirmi sekiz derece, çocuklar için yirmi sekiz ila otuz derece arasında isteniliyor havuz suyu sıcaklığı. Bu neden bu şekilde isteniliyor? Çünkü sıcaklık arttıkça bakteri üreme hızı da artıyor. Zaten serbest klor değerimiz bir ile bir buçuk P P M arasında olduğu için, zaten düşük seyrettiği için e, neredeyse yani açık havuzun yarısına denk geliyor üst sınırı bile. Dolayısıyla arkadaşlar suyu daha fazla ısıtarak sağlıksız bir ortam hazırlamış oluruz. Bakterilerin çoğalabileceği, bağlı klorumuzun süratle artabileceği bir ortam hazırlarız. Dolayısıyla bundan kaçınmak için e, Sağlık Bakanlığımız da böyle bir yönetmeliği e, parametrik aralık belirlemiş ve bizlerden buna uymamız isteniliyor. Fakat aslında konu burada sadece suyun yirmi sekiz derecelik bir suda zaten e, Kişilerin üşümesi pek mümkün değildir. Üşüyorsa genel problem şudur. E, bunu sahada da ben de pek çok kez yaşadım ve e, bunun pratikte çözüme ulaştırdık. E, bu da nedir? Şimdi en büyük yanılgı şu oluyor. Ortam sıcaklığı havuz suyu sıcaklığının üç dört derece üzerinde olduğu zamanlar arkadaşlar zaten biz havuz kıyafetiyle geliyoruz havuz teras alanına. Dolayısıyla orada bir beş on dakika şezlongda da uzandığımızı düşünecek olursak cildimiz e, su sıcaklığı yirmi sekiz dereceyken ortam sıcaklığı otuz iki dereceyken ne olur? Cildimiz o otuz iki derecelik otuz üç derecelik ısıyı emer. Dolayısıyla akabinde gireceğimiz üç derece dört derece daha alt bir e, havuza bizim e, normalde hissedeceğimizden çok çok daha fazla soğuk hissetmemizi sağlayacaktır. Burada da doğru olan arkadaşlar, e, örnek veriyorum, havuz suyu sıcaklığımız yirmi sekiz derece ise ortam sıcaklığı arkadaşlar yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yani bir derece altı bir derece üstü olursa bu tip bir problemde, bu tip bir yanılmada e, olmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bunu niçin bu şekilde söylüyorum? Çünkü nem alma cihazlarımız var arkadaşlar. Nem alma cihazlarının da sağlıklı çalışabilmesi için aslında bu e, değerlere uymakta ya da bu değerleri sağlamak e, çok önem arz ediyor. E, bu da aslında bana bir soru olarak gelmişti. Ne yazık ki arkadaşlar, e, kapalı havuz dediğimiz zaman bazı arkadaşlar bu havuzu yaparken sadece üstünü kapatarak e, kapalı havuz yaptığını zannediyor. Ne yazık ki. E, daha sonradan da işte insanlar konutlarına yerleşiyor, kapalı havuzumuz var diye sevinirken bir bakıyorlar ki havuzlarında e, işte bir nem alma cihazı yok, e, ısıtma sistemi yok. Hepsini geçtim, bunlarla ilgili bir altyapı çalışması da yok. E, biz ne yapacağız, bu havuzu nasıl kullanabiliriz noktasında sıkışıp daralıyorlardı. E, artık günümüzde e, bu tip sorunların da önüne geçildi. E, ısı pompalarımız var. Açık havuzlarda dahi kullanılabiliyor. Elektrik sistemiyle çalışılıyor, çalışıyor. Ve bu mevcut e, havuz makine dairenize bypass edilebiliyor. Bu ısı pompası dediğimiz olay aynı bizim e, evlerde kullanmış olduğumuz klimaların dış ünitesine benziyor. Biraz daha büyük ya da havuzun diyeyim hacmine göre e, ebatı büyüyor. Bu e, ısıtıyor suyunuz, bunun içerisinden geçiyor, havuz suyunuz bunun içerisinden geçiyor. Bu da elektrik sistemiyle bunu ısıtarak suyunuza sıcak su kazandırıyor. Bu ürün dediğim gibi kapalı havuzlar için de kullanılabilir. Açık havuzlarda da sezon uzatmak maksadıyla genellikle tercih ediliyor. Örnek veriyorum, Kasım ayına kadar girecekse kullanıcı bunu isteyebiliyor, talep edebiliyor. Yine e, nem alma cihazlarında da normalde olması gereken endüstriyel tip bir e, nem alma odası olur. Bu odadan e, havalandırma sistemi geçer havuzun içerisinden dört bir tarafından. E, işte bir tarafı bunu zaten aspire eder içeriği, içerideki e, nemi vesaire çeker. Diğeri de kuru hava verir. Bu şekilde bir dönüşüm olur. Ama böyle bir sisteminiz de yoksa aynı e, bu evlerde kullandığımız yine oda tipi klimalar gibi e, yine havuz alanının ölçülerine göre, büyüklüğüne göre ve havuzdaki suyun miktarına göre arkadaşlar nem alma cihazları da harici olarak satılıyor. Bunu uygun yere konumlandırmak suretiyle yine havuzunuzda oluşabilecek nemden e, sakınabilirsiniz. Ha, bunlar olmadan çalıştıramaz mısınız? Çalıştırırsınız. Fakat ne olur? Yağmurlama olur. E, genellikle kapalı havuzların üstü alçıpen oluyor. Asma tavan oluyor. Bunlar küfleniyor e, ve çöküyor daha sonrasında da ilerleyen zamanlarda. Betonsa bile işte küf izi oluyor, boya akıyor. E, üst tarafta işte bir e, cam eken kısmı varsa, bunların metal e, aksamı varsa oradan paslanıyor ve bu paslı sular havuz teras alanına vesaire damlıyor. Açıkçası bu şekilde kullanmanızı da önermem. Son olarak da şu hatırlatmayı yaparak e, videomu sonlandırmak istiyorum. Bu da yine sizlerden gelen bir soru. Kapalı havuzlarda e, hangi kimyasallar kullanılıyor? Kapalı havuzlarda arkadaşlar e, sadece stabilizatör içeren klorlar kullanılmıyor. Onun haricinde bu da yönetmelik uyarınca yasak arkadaşlar. Yani e, stabilizatör içeren klorları ne demiştik? elli altılık, doksanlık ve tablet klor. Bunlar stabilizatör içerir. Bunların kapalı havuzlarda kullanılması kesinlikle yasak arkadaşlar. Granül kullanacaksınız. Sizlerin deyimiyle e, kalsiyum hipoklorit yani şok klor e, ya da sıvı klor kullanabilirsiniz arkadaşlar. Stabilizatör içerme. E, sıvı klor kullanacaksanız zaten ben size e, mutlaka otomatik dozajlama sistemini öneririm. E, arkadaşlar sizlerden gelen öneriler benim için çok değerli. E, bu sebepten e, önerilerinizi, farklı içeriklerle ilgili önerilerinizi de mutlaka bekliyorum. Yine aklınıza takılan herhangi bir teknik detay, bir soru vesaire varsa, e, ben şimdi yüzeysel geçtim videonun uzunluğundan dolayı, siz de sıkmamak adına. E, bana bunları iletirseniz bunlarla ilgili de haricen sizler için içerikler üretirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın.